İşleriniz düzelir. Ama işlerinin düzelmesinin temeli pandemi sürecinin kazasız belasız atlatılmasına bağlı. Biliyorsunuz bu Çin'de çıktı ve Çin'de geldi. Çin'de çıktığında şöyle düşündük. Sanki Türkiye'ye gelmeyecek, Avrupa'ya gelmeyecek. Sadece Çin'de kalacak gibi düşündük. Şimdi baktığımızda Avrupa'da bir ikinci dalga başladı. Vaka sayıları yükseliyor. İstanbul'da Sağlık Bakanımız defalarca söyledi, söylüyor. dört beş gündür orada vaka sayılarının çok yükseldiğini görüyoruz. Gaziantep'te ticari hareketliliğin olduğu bir şehir. Dolayısıyla da bu vaka artışları bize de gelecek, kısmen de gelmeye başladı. Hepimize düşen, esnafına, efendim söyleyeyim, sokakta çalışanına, öğrencisine, bütün Gaziantep'e düşen bu tedbirleri tekrardan gözden geçirmek. Eğer sosyal hayatımızı yavaşlatmazsak, ticari hayatımızda önlemlerimizi gevşetirsek, on gün sonra, on beş gün sonra Allah muhafaza yeni yasaklarla karşı karşıya geliriz. Çok şey istenilmiyor. Maskeyi takalım, mesafeli ticaret yapalım.
Temizlik kurallarına uyalım ve komşuluk ilişkileri, aile ilişkileri, gelme gitme meselelerinde de bir müddet askıya alalım.